Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde servo motorların kullanımını göreceğiz. Arkadaşlar, servo motorları bir motora bağlı dişli çarklardan oluşan bir motor türü. Genellikle belli açılar arasında hareket ediyor. Bu açılar da 0 ile 180 arası, 0 ile 360 derece arasında hareket eden özel yapım servo motorlar da bulunmakta. Projelerimizde genellikle belli açıda durması gereken hareketli parçalar için ya da motor konumları için biz servo motorları kullanıyoruz. Servo motorlarında 3 tane pin yuvası var. Bunlardan bir tanesi 5 volt, bir tanesi topraklama. Kablo renkleri kahverengi, kırmızı ve turuncudan oluşuyor. Turuncu bizim sinyal kablomuz. Yani bunu dijital pine bağlayıp oradan servo motorun konumunu ayarlıyoruz. Kahverengi olan topraklama, kırmızı olan da 5 voltumuz. Hemen bağlantıları yapmaya başlayalım. Topraklama hattımızı bağlıyoruz. Bir de sinyal kablomuzu 9 numaralı pinimize bağladık arkadaşlar. Bu şekilde devremizi kurmuş olduk. Hemen Mblock'a geçip servo motorumuzu hareket ettirelim. Mblock'a geçtik arkadaşlar. Buradan hemen servo motorumuza hareket verelim. Tıklandığında diyoruz. Yine sürekli tekrarla bloğumuzu alıyoruz. Pin kısmından arkadaşlar servo ile ilgili zaten bir bloğumuz var. 9 numaralı pine bağlamıştık. Doğru. Açısını ayarlayın diyor. Buradan başlatalım. 180 dediğimiz zaman 180'e döndü. 90 diyelim. Ya da 0 diyelim. Verdiğimiz açıya göre bizim motorumuz hareket edecektir. Şöyle bir şey yapalım. Sürekli tekrarlayı almayalım. Sıfırdan başlasın. Öncelikle pinimizi 0 olarak ayarlayalım. Sonra 180 defa tekrar edip bir tane de değişken yapalım. Değer diyelim.
Yine servo pin açımız değer olsun. Değerimizi de 1 arttıralım. Başta da 0 yapalım. Çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 180'e kadar birer birer açıyı değiştirdik. Bunun tersini de yapabiliriz. 180'den de 0'a kadar eksi 1 diyelim. Tekrar başlatalım. Sıfırladı. Önce 180'e gidecek. Oradan da tekrar 0'a gelecek. Bu şekilde servo motorumuzu istediğiniz konuma getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuma getirme işini joystick kontrolle de yapabilirsiniz. Ya da potansiyometre de kullanabilirsiniz bunun için. Bu şekilde arkadaşlar servo motorumuzu nasıl hareket ettireceğimizi, nasıl farklı açılarda konumlandırabileceğimizi gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.